Arkadaşlar, videoya başlamadan önce şöyle bir şey diyeceğim. Bugün zaten başlıktan anlayacağınız üzere Roblox'ta bilgisayar yapacağız. Ancak şurada gördüğünüz kodlar, daha doğrusu hemen İngilizce çevirelim. Şurada gördüğünüz kodları arkadaşlar, şuraya girip ayarlardan şuraya yazarsanız size bilgisayar eşyaları veriyor arkadaşlar. Bunu söylemek istemiştim sadece. CPU falan veriyor arkadaşlar. Hemen tekrar buraya girelim. Şu sadece şu kodları aynı tıpatıp yazmanız lazım. Mesela şunun V'si büyükse kabul etmiyor arkadaşlar. O zaman direktman videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, hepiniz tekrardan bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Roblox'ta PC Creator oynayacağız. Yani PC yapacağız. Gördüğünüz üzere evimiz böyle. İlk size gelen ev böyle değil. Ben yükselttim arkadaşlar. Bayağı para biriktirmeniz gerekiyor. Mesela şu an 50 milyonum var. Ama gerçekten bayağı zor birikiyor para. PC yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. İzleyenlerin yarısı, hatta daha fazlası abone değil arkadaşlar. Eğer abone olursanız çok mutlu olurum ve daha çok böyle videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Anında haberiniz olur. Tabii ki bu sizin elinizde, yani siz isterseniz abone olursunuz ama yani yine de abone olursanız çok mutlu olurum. O zaman direktman başlayalım PC yapmaya arkadaşlar. Hemen şöyle teleport olalım mağazamıza. Arkadaşlar, bende para çok olduğu için full yüksek şeyler almayı düşünüyorum. İlk önce bir paralı yapalım arkadaşlar. Şöyle bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. Abi bundan 4 tane alalım. Bundan da bir tane alalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar, klavye sesi çok geliyorsa çok kusuruma bakmayın arkadaşlar. Çünkü telefondan kayıt yapıyorum. O yüzden de maalesef yani klavye sesleri baya çok geliyordur. Şunu da abi 4 tane aldım da neyse. Zaten 125 tane yerimiz var. Direktman teleport olalım eve. Ana sayfa diyor ama. Neredeydi ama? Şurada yapıyorduk PC'yi. Oyuna bayağı zamandır girmiyorum. Dedim bir video çekelim arkadaşlar. Video yoktu. Böyle isim mi olur ya? Petek bilmem ne. Hepsini takıyorum arkadaşlar. CPU.
Bu arada gerçekten ışıl ışıl güzel olacak diye düşünüyorum. Lan basamadım. Şundan dördünü de koyalım. Soğutucu. Önemli. Bir tane de böyle yaptık arkadaşlar. Enter name diyor. Bakalım ne yazabiliriz. Oyun kutusu yazalım direktman. Yazamadım. Evet. Yazamıyorduk. Kaydettik ve hemen satışa sunalım arkadaşlar. Bu arada bunlar açık arttırma. Yani böyle oynuyorsunuz. İnternet kafe gibi arkadaşlar. Oynuyorsunuz oynuyorsunuz. Bitiyor süresi. Bunun bir tane fanını takmayı unutmuşuz. O nasıl öyle parlıyor? Ben onu nasıl yaptım öyle ya? Ha, büyük ihtimal o kendi, aynen. Oyun kutusunu satalım. Bakalım 173.866 lira kazandırıyor. Hemen satalım. Şurada ne yazıyor? Podyumun üzerine yerleştir. Yani açık arttırmaya sun gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi de gördüğünüz üzere altın ile yapacağız. Bu arada isterseniz arkadaşlar part 2'si gelecek videonun. Ben de çekerim her türlü. Hemen şöyle kaçtıktan alalım. Bize şundan alalım abi. Abi 4 tane aldım. Allah belamı versin ya. Bize para lazım bu arada. Bir tane alalım acı. Bir tane aldık. Şimdi bir tane de bundan alalım. 7000'likten mi alalım? Hadi 7000'likten alalım arkadaşlar. Bunu açık arttırmaya sunarız. Şimdi iki bundan alalım. İki bundan alalım. İki tane de bundan alalım. Yani çok iyi. Şimdi 2400'lükten de bir tane alalım abi. Çünkü ona ihtiyacımız var. 9000'lik. Hadi bir tane de 9000'lik alalım. Şundan 4 tane almamız gerekiyor. Abi 4.5'luktan alabiliyorsak 4.5'luktan alalım bir tane de. Büyük ihtimalle olmayabilir bizim kasaya. Dur. Ana sayfa. Şöyle bilgisayarımızı kuralım arkadaşlar. Bundan 4 tane almamız dışında sorun yok. Abi CPU güç kaynağı, onun güç kaynağı CPU koymaymışız. Şu RAM'leri bir takalım arkadaşlar. Bu arada acayip iyi olacak. Bayağı güçlü bir PC olacak.
Arkadaşlar hadi bir marka çıkaralım. Marka bayağı bir güçlü olsun. Abi bunu yerleştirmeyeceğim, dur. Yanlışı yerleştirdik. Bunu bir çıkaralım, kaldır. Şunu. Evet, takılıyormuş. O zaman kaç veriyor? Oha, 53.000. Oha, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi bu arada. İlk önce bir çıkalım, ayrılalım arkadaşlar. Bize bir tane daha gerekiyor bu arada. Oğlum o kadar şeyi nereye taktık lan? Abi ondan bir tane daha alıp gelelim hemen, dur. Mağaza. Abi koş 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 koş. Şuradaydı değil mi? Bir tane daha alalım arkadaşlar ondan. Hop şöyle eve ışınlanalım hemen. Oğlum kafam karışıyor ya. Diğer küçük eve gidiyor aklım arkadaşlar. Eşya ekle, fan. Bir tane daha çık yapalım. Bakalım olmuş mu? Hop, mükemmel olmuş. Hemen tekrar nasıl bir şey çıkaralım? Oyun A1 mesela olabilir. Oyun A1. Dur ya, şöyle yazalım. Abi öyle değil, şöyle. Ha. Bence çok iyi oldu arkadaşlar. Ama inşallah isim yazılmıştır. Bakalım. Yazılmış. Oyun A1'imizi bir sunalım. 55.000 oldu bu arada. Çok iyi. Bize baya güzel para kazandırır bu. Acayip iyi bu arada. Şimdi biz 51 milyon 52. Şimdi üstte bir yer vardı arkadaşlar. Bir tane daha açılacak bir yer var. O kaç istiyor bizden? 200. Hemen verelim. Veremedik. Ha, 500 almışız zaten. Nereye kurdum lan onu? Ha. Şuraya bir tane masa düzenleyeceğiz. Buraya bir tane daha monitör yerleştirebiliyor muyuz? Yerleştiremiyoruz sanırım. Ama hadi gidelim o zaman. Teleport olalım. Dur, yanlış yer. Buradan bir ilk önce monitör alalım arkadaşlar. 3 tane. RGB mi? Küçük met mi? RGB çok pahalı ama para bayağı hızlı yükseldiği için RGB alacağım arkadaşlar. 3000'likten. Oğlum aldım mı lan? Çok pahalıymış. Bir tane de 3800'lükten alalım. Tüm hepsini böyle kuracağımız için arkadaşlar. Oo, güzelmiş klavye de. Çok küçük be. 5000 abi çok pahalı ya. Al işte. Şimdi tek sorunumuz monitör. Monitör bayağı pahalı bu arada ama bir tane şundan bir tane bundan alabiliriz. O yüzden şundan bir tane, bir tane de bundan alalım. Şimdi buradakiler ne abi? Oo, bunlar çok pahalı olanlardan. Tamam. Zaten bunlar premiummuş.
En son 48 milyona bu veriliyor. Büyük ihtimalle bizim alacağımız da şuna kadar. <laughs> Başka gidecek bir yerimiz yoktur. Hemen eve bir teleport olalım diyecektim. Neyse, eve bir teleport olalım abi. Orada bir tane kurulu PC var mı? Yoksa kurarız ya, yapacak bir şey yok. Masayı düzenle diyelim abi. Bunu kurmayız. Meşaz geldi de telefona. Neyse. Monitör. Bir tane bu monitörü kuralım. Oğlum yanlış kurdum da neyse, kalsın burada. Fare paspas diyor. Şunu koyalım. Fareyi koyalım. Klavyeyi koyalım. Bir tane de kulaklığımızı koyalım. Acayip iyi oldu ama şimdi nerede PC? Abi eş yok artık, bitirelim. Tamam. Şimdi bitti. Güzel oldu. Bunların monitörleri güzel abi. Sadece şunları değiştireceğiz. Hatta sadece şunları, farelerini değiştiririz bunların arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacaktık? PC yapacaktık, değil mi? Burada duran, oğlum bir dakika. O PC ile bu PC aynı mı? Değilmiş. Neyse. Biz şimdi bir tane daha PC kuralım. Bayağı güzel bir PC kuralım abi. Zaten para biriktikçe hızlı birikiyor bayağı. Şimdi hangileri bize şey veriyor ona göre. Bu bize altın veriyor. Dur, altın altın 42.000 diyor. Tamam, 42 güzeldir. Para değil, altın. Bunu çıkaralım arkadaşlar. Podyumu çıkart, sat. Bunlar da full para veriyor. Okey. Tamamdır. Şimdi Super TI diye kurmuşum abi. Çok eski şeyler. Şimdi mağazaya gidelim. Bir tane güzel bir PC kuralım arkadaşlar. Niye o kadar bastırarak söyledim bilmiyorum ama. Abi 90 bin şuna verilir mi ya? İşte vereceğim. Bu kadar basit. Yalnız o kadar verdim ki, o kadar hızlı düştü ki gözüm inanamadım. Şimdi 2400'lük iyidir. 2400'lük alalım. 7.5. Oğlum para çok alsa şundan alırım da para çok değil ya. Bu arada 11 dakika olmuş. 11 dakika boyunca boş yaptık sanırım. Şimdi güzel bir PC kuralım. Ondan sonra bitirelim. Şimdi bir tane de bundan alalım arkadaşlar. Bu arada bu videonun devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Devamını yaparız.
Şimdi şundan 5 tane mi alıyorduk? 6 tane alalım. Bakalım koyuluyor mu 6 tane? Çok merak ettim. 135'lik var. Biz 4.5'luktan bir tane alalım abi. Okey. Şimdi gidelim direktman. Ana sayfa. Şimdi PC'mizi yapalım. Yeni eşya ekle. Oğlum varmış da ben bundan koyacağım bir tane. Anakart. CPU. İçi o kadar şey ki. Bembeyaz ki. Hiçbir şey gözükmüyor bu arada. Abi şimdi şu anakart koyulma yeri ise biz şey anakart diyorum, ekran kartıysa niye bir tane koyabiliyoruz sadece? Ben onu anlamadım. Koyulmuyormuş. Demek ki 5 taneden fazla koyulmuyor. Abi bunu çıkar ya. İkide bir yanlış şey koyup duruyorum. Şunu. Şimdi şu siyah yapalım. Ekran anakart. Abi ben niye şaşırıyorum hep ya. Anakart yapalım şöyle. İkincil. Sen de mi kapan ikincil siyah. Hayır. Onun rengi neydi? Mavi miydi? Aynen. Birincil siyah. Oğlum. Lan zaten siyahmış. He tam. Tam. Ora ellenmiyormuş ya. Ben orayı elleniyor sanmıştım. Bu da oyun A2 olsun arkadaşlar. Oyun diye bir şey çıkarmış olalım. Oyun A2 olsun şöyle. PC'yi siyah yapalım. İptal edelim ilk önce. PC'yi siyah mı yapalım? Bence siyah yapalım arkadaşlar. Şöyle. Nasıl? Bakalım abi. Abi bence böyle daha güzel. Sizce nasıl bilmiyorum ama böyle daha güzel. Bence böyle durmalı arkadaşlar. Bence siyah daha güzel oldu. O yüzden şöyle oyun A2'yi kuralım. Kaydet diyelim. Güzel bir PC olduğuna inanıyorum. Abi baksana. Ya bu güzellik dediğim böyle olur. 176 diyor yani. Ver gitsin abi. Ver gitsin. Bu arada en güzel PC bu oldu ya. Acayip güzel gözüküyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 55 milyon paramız ve 420 binde altınımız var. Gerçekten güzel PC'ler yaptığımızı düşünüyorum. Karakterimi puanlamak isterseniz yorumda belirtirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Fed up, fed up, fed up, fed up, fed up, fed up.